Söyledi. Bunları da bütün spor kamuoyu görsün. Daha sonrasında <clears throat> işte Egemen'in kaburgalarına, sol kaburgasına aldığı tekmeden yere düştü. Çocuk kalkamadı, nefes alamadı. Daha sonrasında işte hastanede çekilen tomografisinde, röntgeninde kırık olmadı. Yumuşak doku ezilmesi oldu. Darbeye bağlı bir yumuşak doku zedelenmesi olduğu tespit edildi. Biz bununla ilgili de orada adli rapor tuttuk. Tabii bu gelişmeler olurken, bu olaylar olurken Sayın Bakanımız Osman Bak Beyefendi'ye ben mesaj attım. Sayın Bakanım, Zonguldak Spor yöneticisiyim. Mesaj da burada duruyor. Van'dayız, çok zor durumdayız diye. Sayın Bakanımız sağ olsun Van Valisi'ni hemen aramış. Van Valisi bizi aradı. Durumunuz nedir, neredesiniz gibi. O arada polis eşliğinde biz şeye gidiyorduk, yemeğe gidiyorduk. Onun görüntüleri de var. Yemeğe gittik. Yemekte alınan önlemler, polisin kalabalıklığı. Sonradan Vali Bey'den rica ettik. Dedim efendim, yani havaalanında biz gelirken de bu problemi yaşadık uçakta. Şimdi orada biri bir şey söyler, orası gene karışır havaalanının içi. Siz dedi VIP'den alacağız diye. Sayın Valimize de teşekkür ediyorum buradan. Bizi VIP'den aldılar. Tabii bu olaylar yaşansın biz istemiyoruz ama böyle mafyavari tip başkanlar, yöneticiler olduğu sürece bu olaylar o taraflarda daha fazla olacak. Yani bu konuda Ankara'dan, Genel Müdürlük'ten, Emniyet Teşkilatı'ndan abilerimiz, Güvenlik Daire Başkanı abilerimiz de aradı. Yani bu konuda burada iyi önlemler alınması gerektiğini söyledik. Bu önlemler sadece otelden alıp stada getirmekle olmuyor. Bunu Zonguldak'ta, Zonguldak Emniyeti çok başarılı bir şekilde yapıyor. Yani ben sporcumu hastaneye göndermişim. Peşinden aynı adamlar sporcumun başına kadar gitmiş. Emin olun Zonguldak'ta aynı olay olsun. Olmaz, olmaz da aynı olay olduğunu kabul edelim. Sigorta hastanesinde yayladan yukarı bizim emniyet bir tane adam çıkarmaz. Bir tane adam değil hastanın başına gitmek, hastane çevresine bir tane adam sokmaz bizim emniyetimiz. Gelsinler emniyet tedbirleri nasıl alınıyor Zonguldak'ta öğrensinler. Bence buradaki en büyük eksiklik oradaki emniyet teşkilatının eksikliği. Orada daha sonra biz havaalanına geçerken yemek yedikten sonra belediye başkanımız aradı sağ olsun Selim Başkan. Olayları öğrendi. Kendisi de girişimlerde bulunacağını söyledi. Daha sonra AK Parti İl Başkanımız Mustafa Çağlayan aradı. Geçmiş olsun dileklerini iletti. Ben dedi oradaki arkadaşları arıyorum diye. Daha sonra Van'ın AK Parti İl Başkanı Havaalanına geldi, VIP salonuna kadar geldi. Çocukları tek tek öptü, özür diledi. Çok kadir şinas bir hareketti. Yani bütün topçularla tek tek el sıkıştı, hepsinden şehrin adına özür diledi. Ben o ismini bilemiyorum AK Parti İl Başkanımızın, ona da teşekkür ediyorum. Bu vesileyle Sayın Valimiz Osman Hacı Bektaşoğlu da bu konunun üzerine dünden beri eğiliyor, gerekli görüşmeleri yapıyor. Ona da ayrı bir teşekkür ediyorum. Bugün de bütün sivil toplum kuruluş örgütleri, siyasi partiler geçmiş olsun dileklerinde bulundular. Onlara da ayrı ayrı teşekkür ediyorum. Ama şunu gördük ki başımıza bir iş geldiğinde bütün Zonguldak kenetlenebiliyor. Keşke bu her platformda böyle kenetlenebilsek, bu insanları her zaman yanımızda görebilsek, böyle bir olay başımıza gelmeden de bu şehre, bu takıma sahip çıksalar daha şık olacak. Çünkü diğer illerde bu işler böyle oluyor. Hep birlikte kenetleniyor. Çünkü bugün baktım işte GİMİS, CHP milletvekilleri, işte AK Parti milletvekilimiz Muammer Avcı hepsi ayrı ayrı açıklamalarda bulundu. Onlara da ben teşekkür ediyorum bizim bu üzüntümüzü paylaştıkları için. Biz dışarıya gittiğimiz zaman bu şehrin namusunu koruyoruz. Bunu açık seçik söyleyeyim. Yani biz oraya gittiğimiz zaman işte vatandaş diyor ya Demirlerin takımı. Demirlerin takımı demiyor. Zonguldak Spor diyor. Zonguldak şehrinin takımı. Bazı yerlerde öyle şeyler yaşıyoruz ki bizim kahraman madencilerimizin işte deprem oluyor, sel oluyor, yardıma gittiği illerde çok farklı karşılanıyoruz. Biliyorsunuz 2011 depreminde de Van'da ilk önce bizim madencilerimiz gitti oraya. Ama burada bir tane kendini bilmez bir adamın yaptığı olaylar bu iki camianın arasını bozmaya çalışmakta. Biz böyle bir şey olsun istemiyoruz. Şimdi bunun ikinci maçı var. Biz asla onlar da buraya gelsin demiyoruz. Misafirperverlik nasıl olur? Biz onlara burada en iyi şekilde göstereceğiz inşallah. Yani kısasa kısas diye bir şey yok. Orada bir tane adamın yaptığı şey bütün camiaya mal edilemez ama yani bu çok üzücü ve şey olay oldu. Valiliğe verdiğimiz dilekçe sonrası aynı dilekçeleri biz TFF'ye de bildirdik. TFF de olayın üstüne çok ciddi anlamda gidiyor. Federasyon Başkanı Salih Başkanımızı aramış. Salih Başkanım onunla görüşmüş. Daha sonra ikincilik sorumlusu Kırklareli'nin başkanı, eski başkanı Volkan Bey var. O da konunun üzerine şeyle böyle bir itinayla eğiliyorlar. Sabah da temsilcilerden sorumlu Baki Bey var. O aradı. Olaylarla ilgili ben kendisiyle görüştüm. Onlar olaylara çok ciddi boyutlarda bakıyorlar. Yani böyle bir olayın silahlı insanların soyunma odasında ne işi var mantığıyla, spor sahasında soyunma odasında ne işi var mantığıyla bakıyorlar. Olayların hepsinin takipçisiyiz. Öncelikle onu söyleyeyim.
En üst düzeyde Spor Bakanımız olsun, Emniyet Genel Müdürümüz olsun. Tabii olay ülke gündeminde de yer buldu. Böyle bir olay yaşadık. Ben açıkçası böyle olayın mağdur da olsak muhatabı olmaktan dolayı üzüntü duyuyorum. Çünkü bizim adımız hiç bir şekilde böyle bir olaya karışsın istemiyoruz. Biz şu düsturla yola çıkıyoruz. Her federasyon toplantısında da bunu söylüyoruz. Şimdi onu söylüyorum size. Yani hiçbir spor müsabakasının sonucu bizim için insan sağlığından önemli değil. Orada o silah patlasaydı, bir futbolcumuz yaralansaydı, bunun altından kim kalkabilirdi? Böyle bir olayı sebep olanlar cezalandırılmayacaksa o zaman bu işi yapmanın, bu tiyatroyu oynamanın bir alemi yok. Bakın arkadaşlar, aslında daha ağır, daha sert konuşmak istiyorum da bazı şeyleri frenlemek lazım. Ortalığı çok germemek lazım diye düşünüyorum. Planlanmış, düzenlenmiş bir tiyatro oynuyoruz. Van'a gittik. Maçı televizyon canlı verdi, gördünüz. Yani bir pozisyonumuz var. Allah muhafaza Metin Şentürk bile verebilir o pozisyonu. Penaltımızı vermedi. Net bir golümüzü vermedi. Şimdi sen burada hakemsin. Sen bunu çalamıyorsan bırakacaksın bu işi. Yani bu işler başından planlanmış. Anladınız mı arkadaşlar? Yani maç oynanırken de planlanmış. Ya sen hakemsin abi. Ne Van'ı ne Zonguldak'ı bilmeyeceksin. Yani gördüğünü çalacaksın. Ama müthiş bir lobileri var. Her türlü baskıyı kuruyorlar. Hakemler de açıkçası korktular ya. Golden sonra pozisyonumuz var. Penaltı pozisyonumuz. Bizim Emirhan'ın pozisyonu var. Kafayı vuracakken adam iki eliyle arkadan itti. Çocuk bir metre ileri gitti. Yani o pozisyonu bile vermiyorsun. Yani o kadar olay yaşanmış. Bu kadar mı korkulur ya? Ha bir de şunu diyorum yani iyi ki biz bir puan almamışız, yoksa oradan cenaze çıkacak. Yani böyle de bir durum var yani. Ama ben gene üstüne basa basa söylüyorum arkadaşlar. Spor camialarında mafyavari tiplerin artık işi yok. Kavgayla, dövüşle, silahla futbolu, sporu bağdaştırmak mümkün değil. Bu vesileyle de bütün müracaat ettiğimiz yetkili kurumlardan da olayların takipçisi olacağımızı, Sayın Valimiz de keza olayları takip ediyorlar. Salih Demir Başkanım, Hakan Ürfikir Başkanım olayları takip ediyorlar. Prosedür anlamında biz yapacaklarımızı yaptık. Ayrıca da federasyona maçın görüntüleriyle ilgili, hakemle ilgili müracaatımızı da yaptık. Aslında burada maçın önüne geçti bu olay. Hakemin kötü yönetimini konuşacakken bu olaylar bunları bastırdı. Çünkü bunlar hep planlanmış olaylar. Yani soyunma odasındaki kamerayı bu tarafa çevirmenin alemi ne? Bu mantık ne sizce arkadaşlar? Koridor uzun bir koridor. Bilen var mı bilmiyorum. Şöyle uzun bir koridor. Buradan ilk geldiğimizde girişimiz var.
Soyunma odasına giriyoruz. Sahaya çıkarken de bu uzun koridoru yürüyüp L biçiminde sahaya çıkıyoruz. Bizim koridorun üstünde, giriş kapısının üstündeki kamera bu uzun kısmı gösterecekken bu kısa kısma çevirmişler kamerayı. Yani o da ne kadar mesafe? Buradan şu kadar yok yani. Bu kadar bir mesafeye çevirmişler kamerayı, kamera orayı gösteriyor. Yani komple orada hazırlanmış bir tezgah var. Çünkü biz onları yenerdik orada. Eğer hakem böyle yanlı olmasaydı biz oradan puanlarla dönerdik. Sonrasında da tabii adam geldi soyunma odasına. Önce tebrik etti. Sonra hepimizi yıkadı. Özellikle futbolcumuz Nuri de çok iyi bir maç çıkardı. Maçtan önce de Nuri hani diyor ya Nuri terbiyesizlik yaptı tribünler. Maçtan önce bütün Van tribün Nuri'yi çağırıp alkışladı. Nuri de gitti onları selamladı. Hiçbir sıkıntı yok. Maç sonrasında sadece olay çıkarmak için Nuri'yi kullandılar. Başka bir şey yok. Dediğim gibi arkadaşlar sorusu olan varsa sorularınızı da alabilirim. <coughs>
Teşekkür ederiz. Sağ olun.
Biz bunların takipçisi olacağız. Her türlü yere de müracaatımızı yaptık. Sorusu olan varsa sormak istediğiniz, yani onların iddialarına da cevap verebiliriz.